Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, deprem bölgesi Malatya'da çeşitli temaslarda bulundu. Bakan Tunç, ağır hasar alarak yıkılan Malatya Adliyesi için yeni hizmet binasının ihalesinin 24 Ağustos'ta yapılacağını da açıkladı.
Çok önemli bir dönem yeri.
Adıyaman ziyaretinin ardından karayoluyla Malatya'ya gelen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, ilk olarak Malatya Valiliğini ziyaret etti. Burada Vali Hulusi Şahin'i makamında ziyaret eden Bakan Tunç, daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ı da ziyaret etti. Tunç, hükümetimiz döneminde yine Adalet Bakanlığı olarak Malatya'mıza toplamda yaklaşık 1,5 milyar liralık yatırım gerçekleştirdik. Bundan sonra da yeni hizmet binalarımızda yatırımlarımıza devam edeceğiz şeklinde konuştu.
6 Şubat depreminde Malatya'mızda büyük hasar gördü. Bu vesileyle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza, Malatyalı hemşehrilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii devlet olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimizin tüm kurum ve kuruluşları depremin yaralarını sarmak için deprem anından itibaren büyük bir seferberlik başladı. Bu seferberliğe milletimiz de ortak oldu, tek yürek olduk. Hep beraber yaraları sarmanın gayreti içerisinde olduk. Adalet hizmetlerinin aksamaması için tabii geçici yerlerde de Malatya'mızda olduğu gibi geçici yerlerde de konteynerler oluşturarak kamu binalarının farklı kurumlara ait binalarda hizmetin sürmesini sağladık. Bugüne kadar depremden etkilenen illerimize 473 milyon 819 bin lira sadece Adalet Bakanlığı olarak harcama gerçekleştirdik. Hükümetlerimiz döneminde Adalet Bakanlığı olarak Malatya'mıza toplamda yaklaşık 1,5 milyar lira yatırım yapmıştık. Bundan sonra da yeni hizmet binalarımızla yatırımlarımıza devam edeceğiz. Deprem nedeniyle Malatya'mızda ana hizmet binamız, Adalet Sarayımız, hukuk mahkemelerinin bulunduğu ek bina depremde ağır hasar gördü ve bu binalarımız yıkıldı. Depremin hemen akabinde hızlı bir şekilde Malatya Adliyemizi geçici olarak uygun kamu binalarına taşımak durumunda kaldık. Şu anda şehre uzak noktalarda hizmet veriyorlar. Tabii bu hem avukatlarımız açısından hem vatandaşlarımız açısından bir zorluk teşkil ediyor ve bunu bir an önce çözüme kavuşturmamız gerekiyor. Bu geçici binalardan Malatya'mızı, Malatya Adliyemizi kurtararak Malatya'mıza yakışır yeni bir adalet binamızı kazandırmanın çalışması içerisindeyiz. Ve bir noktaya geldik. İnşallah Malatya'ya yeni bir adliye binasını kısa süre içerisinde kazandıracağız. Yapım ihalesini 24 Ağustos'ta yaparak inşaatına başlayacağız. Bunun 34 bin metrekarede hizmet veriyordu eski binamız. Yeni binamız 82.547 metrekare, yani eski binanın 3 katı büyüklüğünde modern bir hizmet binamız olacak inşallah. Bunu ısrarlı bir şekilde takip edeceğiz. El birliğiyle şehirler.